İngilizce dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İngilizce deyimler derslerimizin dördüncüsü ile karşınızdayım. Bu dersimizde üzerinde çalışma yapacağımız kalıp In the Distance kalıbı. İlk etapta bu kalıbın Türkçe karşılığıyla başlayalım. Uzakta anlamına gelir. Fakat şöyle küçük bir dipnotumuz var. Uzakta derken şunu kastedeceğiz. Görüş ve duyuş mesafesinde. Peki İngilizce olarak bu kalıp için nasıl bir açıklama verildi? Bir de ona bakalım. At or from a point far away, çok uzakta bir noktada veya çok uzakta bir noktadan. Bir başka açıklamamız var, ona bakalım. Far away, çok uzakta. But be able to be seen or heard. Çok uzakta fakat görülebilir ve duyulabilir. Şimdi örnek cümlelerimize bakıyoruz. Birinci cümlemiz We could see lights in the distance. Uzakta ışıkları görebildik veya görebiliyorduk. I heard police sirens in the distance. Uzakta polis sirenlerini duydum. We could see the mountains in the distance. Uzakta dağları görebildik veya görebiliyorduk. Up ahead in the distance, I saw shimmering light, a shimmering light. Yukarıda, uzakta parıldayan bir ışık gördüm. Shimmering, parıldayan anlamında. Evet, burada birkaç tane örnek cümlemizi inceledik. Bir örnek cümlemiz daha var. Şimdi o örnek cümlemizi inceleyip sonrasında konuyu toparlayacağız. Şimdiki cümlemiz biraz uzunca bir cümle ama Türkçe'ye rahat çevirebileceğimiz bir cümle. Birlikte bu cümlemizi de inceliyoruz. I once tried standing up on my toes to see far out in the distance, but I found that I could see much farther by climbing to a high place. Bir defasında ayak parmaklarımın üzerinde yukarı doğru kalkarak çok uzakları görmeye çalıştım. Ama buldum ki, şunu buldum ki ya da şunu buldum. Çok daha uzakları yüksek bir yere tırmanarak görebiliyordum.
Evet, son cümlemiz de buydu. Şimdi in the distance kalıbını tekrar bir toparlayalım ve zaten sonrasında sizlerle vedalaşacağız. In the distance kalıbı için şu açıklamayı yapmıştık. Uzakta fakat görüş ve duyuş mesafemizdi. Ama biz bunu tercüme ederken uzakta diye çevireceğiz. Ama bir yandan da neyi bileceğiz? Görüş ve duyuş mesafesinde olduğunu bileceğiz. İngilizce'de deyimler derslerimizin dördüncüsünü de bu şekilde sizlerle tamamlamış bulunuyoruz. Yeni bir derste tekrar bir arada olmak ve tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın. İyi çalışmalar.